Fatih Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Bir simit de ben alabilir miyim?
Tabii.
Kaç yıldır gözleriniz görmüyor?
Doğuştan beri.
Doğuştan beri görmüyor.
Evet. Ben de böyle kimseye şey yapmayan diye ekmeğimi çıkarmaya çalışıyorum, çalışıyorum. Bir tane mi?
Bir tane evet.
Ha, buyurun. Artık alıştıktan sonra harita beyninde olduktan sonra sıkıntı olmuyor yani. Ama bilmediğim bir yerde sıkıntı yaşıyoruz yani. Belli bir.
Harita?
Harita Abdülhamit Han Camisi'ni oradan alıyorum.
Evet.
Diğer marketin o tarafa gidiyorum. Şehit Fikri Çavuş İlköğretim Okulu'nun oradan. O arada esnaf arkadaşları, yolda gören arkadaşlara
Heh.
hem sosyalleşiyor, hem simit satıyor, hem ticaretimizi yapıyor, hem evin içinde çatlama.